Sohbetimiz sırasında eğlencenin dozunu kaçıran iki kişi araya girdi.
Heyecanla bekliyorum.
İşte bu be. Hadi bakalım.
Bizim söyleyeceğimiz bir şey var mı? Vay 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 dayı.
Eyvallah baba.
Bizi de çeksenize.
Ama sohbetimizi kimse bölemez.
Can alkol sınırını aştı.
Aşmadım amına koyayım, aşmadım. Kapa. üç. Kanka yemin ediyorum iki gündür bir bok yemedik, bir sikim yemedik ya.
Can Bey ayakta bile duramıyorsunuz.
Ben tekim. Onlar Eminemler, Jay-Z'ler falan. Arkadaşlar günaydın. İki gündür yoktum. Bugün geri döndüm yani. Gözlüklerim de otomatik takılıyor.
Berke Azak sormuş. Bazen ya ben kime ne anlatıyorum amına koyayım dediğin oluyor mu?
Oluyor mesela şu an. Buraya zor çıktım arkadaşlar, zor çıkardım. Oğlum bak.
Ne oldu? Dur dur. İyi yürüyorsun yine bak.
Oğlum break dans bile yaparım.
Ay kardeşim benim. Dikkat et arkaya, arkaya dikkat et.
Bugün günüm deyim, ölüm falan sorun değil. Sokak ya da mekan bizi görürseniz gülümseyin. Hey tabi şakacıktan, komik olmasa bile şakacıktan. <laughs> Biz dolaşan şakacıktan. Osmanca gibi.
Benim annem.
Benim annem. Güzel annem.
Beni al kollarına.
Dur bekle, bekle. Şimdi bir şey yapıyoruz.
Abi Noyan seni seviyorum der misin?
Ya ben kimseyi seni severim.
De, vallahi de.
Selam derim, selam. Bas.
Tamam, Noyan'a selamlar da.
Bas.
Bastım.
Noyan'a selamlar. Kapat. Ulan demin ne videolar çektim ne videolar bir bilseniz. Çok güzel videolar çektim. Ama bunu yayınlamak mümkün değil. Mesela diyorum ki kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş mu geldiniz? Hadi şimdi siktirin gidin diyorum. Demek ki video ama doldu mu birinci video? İkinciye geçtik. Bunu boş konuşmakla harcamayalım. Çok güzel bir şey söyleyeyim size. Only nigga that I trust is me. Üçüncü video geçti. Onda da bir özlü sözde. Lanet şehir İstanbul. Yaşasın varsa param bol. Yoksa burası senin için çok karambol. Dördüncü videomu geçti. O zaman arkadaşlar yeni bir şey. Saçlarımızı düzeltiyoruz. Yeni bir vlogda, yeni bir berberde karşınızdayız galiba. Amına kodumun içki yok, içki. Var mı içecek bir şey? Siz söyleyin. Daha iyi biliyorsunuz her şeyi amına koyayım. Var mı lan? Abi geldik. Hadi. Ben buradayım. Sana bir tane içki getireyim. Siktir lan. Ya ben sana getireyim. Evdeki amına koyayım şeyleri sana. Aa burada şarap varmış. Unutmuşum. Çok video oldu bu.
Ben YouTuber mı oldum lan? Böyle videolar videolar ne oluyor oğlum? Sikerim gözlüğünü daha. Gözlüğü de attım gözümden. Bak. Oğlum. Dolsun dolmasın bekliyorum. Dolmak üzere. Bitti. Hoşçakalın. Çocuğum biri benim sarhoş videolarımı paylaşıyor böyle. Hesabı da büyük, takipçili. Oğlum dedim seni bulurum, bulacağım. Niye dedim bunu yapıyorsun? Keyif mi alıyorsun? Dedim ki bana numaranı ver de hani seninle bir konuşayım. Bunu yapma kardeşim, şunu yap falan. Bunu anlatacaktım çocuğa. Atmadı numarasını. Sonra dedim bak dedim seni nasıl buluyorum. Sağ. <laughs> Tık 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 girdim buldum, tamam mı? Götünle mi içiyorsun sen kardeşim? <laughs> Burnumdan çekiyorum şarabı. Sonra buldum. Ulan bir girdim. Hepsi bana küfür ediyor. WhatsApp grubu var yüz kişilik. Okey dedim, al dedim numaramı bu senin dedim, buldum. Başka da yerden de bulurum. Ama ilk başta konuşmuyordum. İçki konuşturuyor biraz. Konuşmam lazım. Susmuyorum amına koyayım. Hiç de sikimde değil. Hı. Yeni şarkı açıyorum size. Şşt, açıldı lan. Hı. Ya ses sıkıntı biraz ya, kusura bakmayın. Çocuğum biri benim sarhoş videolarımı paylaşıyor böyle. Hesabı da büyük, takipçili. Oğlum dedim seni bulurum, bulacağım. Niye dedim bunu yapıyorsun, keyif mi alıyorsun? Dedim ki bana numaranı ver de hani seninle bir konuşayım. Bunu yapma kardeşim, şunu yap falan. Bunu anlatacaktım çocuğa. Atmadı numarasını. Sonra dedim bak dedim seni nasıl buluyorum. Sağ. <laughs> Tık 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 girdim buldum, tamam mı? Götünle mi içiyorsun sen kardeşim? <laughs> Burnumdan çekiyorum şarabı. Sonra buldum. Ulan bir girdim. Hepsi bana küfür ediyor. WhatsApp grubu var yüz kişilik. Okey dedim, al dedim numaramı bu senin dedim, buldum. Başka da yerden de bulurum. Ama ilk başta konuşmuyordum. İçki konuşturuyor biraz. Konuşmam lazım. Susmuyorum amına koyayım. Hiç de sikimde değil.
Hı. Yeni şarkı açıyorum size. Şşt, açıldı lan. Hı. Ya ses sıkıntı biraz ya, kusura bakmayın. <laughs> Öpücük. Sevişme anne. Amcık. Özledin mi Can babayı? He? Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ne lazımdı? Dogs.
Jelatin var mı abi?
<laughs> Amına kodumun hikaye çekiyoruz burada, hikaye.
Vallahi.
Abi No bir misin? No bir galiba.
Benim lan benim.
Vallahi abi.
Yapacağım mı lan bir daha?
Yok abi.
Yapacağım mı?
Tövbe ettim abi.
Yapacağım mı?
Yapacağım.
Sıkayım mı lan
Sıkma.
Kahraman olmaya çalışmayın. Olay bende karışmayın. Kirli tarafımla danışmayın. Çok sert olur atışlarım.
Yere dört yüz dert gibi yapışmayın.
Boş konuşun ve de atışmayın. Flow'um taş gibi alışmayın. Tabi gözünüzü sen uyuyorsun ayakta.
Arkadaşlar yarın Tekel Mavisi klibi sizlerle. Hmm, benim kanalımı, benim kanalımı No bir kanalı var YouTube'da, arayın bulun, orayı bulun. Biriyim arkadaşlar.
Net bir.
Bizde öyle yok yani. Anne ben seni engellemişimdir inşallah ya. Arkadaşlar e, Bandırma'ya hoş geldiniz. Sizi Bandırma'ya götüreceğim demiştim. Yok dememiştim ama getirdim.
Dövmeci
Ha, dövmeci gideceğiz demiştim. Bandırma'ya da geldiniz. Hoş buldunuz. Nasıl buldunuz buraları? Beğendiniz mi bakalım?
Polislere, emniyet müdürlüğüne sesleniyoruz.
Söyleme, söyleme.
Sizi çok seviyoruz.
Evet. Ee, değinmek istediğim, değinmek istediğim bir konu daha var. Ee, bazıları diyebilir ki bu videoda bu ayakta bile duruyor, amına kodum manyağı şey konuşuyor falan. Şimdi arkadaşlar ben <laughs> otuz yaşımı geçtim. <laughs> Hayatım boyunca zaten ben böyle yaşıyorum, tamam mı? <laughs> Hayatım boyunca ayakta duramıyorum. O yüzden söyleyeceğim şeyler yerli yerinde. Ee, yok işte Kendilerini gangsta havalarına soktular. Yok şöyle yaptılar. Eyvallah tamam, hani bir şey demiyorum bunlara. Hayır hayır. Ee, şöyle bir şey. E, sıfır sıkıntı çekerken ben bir gün önce karakoldan çıkıp klibe dahil oldum. O yüzden elimde kelepçe var. Kimse bunu görmedi. Anladın mı? Yani milletin eleştirdiği gibi biz e, böyle yalandan işte öyle de oldu öyle de oldu diye konuşan insanlar değiliz. Ben her şehirde bir karakola bir şekilde dahil olmuşuzdur yani. Bunun neden olduğu kimseyi ilgilendirmez. Bu benim hayatımla ilgili. Kimseye saygısızlıkla, şeylikle yaklaşmadım. Ama e, bu zamana kadar e, bize söylenen bu söylemler hmm, bu şekilde oldu. Ama benim elimde neden klipteki kelepçe var? Kimse bunu sorgulamadı çünkü bir gün önce ben polis arabasından çıkıp geldim oraya. O yüzden elimde benim kelepçe vardı sıfır sıkıntı klibinde. En basitinden. Anladın mı? Bizi bilen bilir, bilmeyen kendi bilir.
Kanka yemin ediyorum iki gündür bir bok yemedik, bir sikim yemedik ya.
Ey oradansa.
Yarın kargaşa gecesi. Bunun içinde çiçek ha. Bitti farazi. Yani <laughs> sözleri unuttum ama çok güzel bir parça. <laughs> Peace. Bütün ışıklar direnişte, bulutlara bas yere düşme, gözlerim kararır hayalımda. İstemez ama sen koy yan cebe. Tüten arabanın içi dolu kapkara bere. Velet rap ağzında sigarayla spor. Arabada Beno, altımızda Renault. Sizin çocuk rapinizin tadı bize marshmallow gibi gelir. Bu da seni bize yedirir.
Oğlum sen ne ayaksın, birileri sana acil bir el atsın. Hep gergin mod yok bir relaksın. Bir de yapsın, hep konuşuyorlar. Cana döne bir köşede tutuşuyorlar. Sanma.
El salladım sana görmedin, arabanı sürttüğün üstüne sürmedin. Ankara'nın martılarını ben öldürmedim. Sanılanın aksine hiç ayık gezmedim. Kesmedim sesi gel gör. Gönlünüz olsun, bir habersiniz haberiniz olsun. Bir tam bir serseri dostum. Bak sadece müzik istiyorum. Hey! Hey! Bunu seviyorsun, içmezsen öksürüyorsun. Tamam her şeyi sen biliyorsun. Niye kendini güldür? Kafa sallanır arabada bayrak gibi. İşin bozukları saymak girip tek elin içine WhatsApp dedim. Aslında çok iyi birisiyim.
Bir gün değil sana, her gün yalvardım, duymadın sesimi, sürünüyoruz. Çekimdeyiz. Sanırım biraz çekimdeyiz. Yeah. Yeah. Çekmişiz başka bir dünyaya. Falan filan, eve dönüş. Ee, bir saniye bekleyin. Bu adam böyle ne yapıyor? <laughs> Var mı fikri olan? Bu adam böyle ne yapıyor? Pardon, burada sigara içilmiyor. Kim? Bunları gerçekten çekiyor musun? Bir kişinin yapacağı işi üç kişi bana yapmaya çalışıyor. Oğlum kanka kaplayacağız burayı. Yani çok eğleniyorum ki gözlerim.
Can Bey ayakta bile duramıyor.
Oğlum ayakta değilim ki zaten.